Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Vadisi ve bugün sizlerle beraber bugün sizlerle birlikte ee, şi, neydi lan?
Okul. Brawl Stars animasyon okul.
Bro, Brawl Stars karakterleri okula gitme animasyonları isteyeceğiz. Bu, evet.
İlk başta okul mu? on milyon, oha, bu ne?
Video başlamadan önce kanalıma abone olun, like atın. Başladık bile. Çocuk oyuna giriyor. Çağırdım bu arada.
Kimden istiyorduk? Kimden istiyorduk? Söylesene, onlar da isteyebilir.
Bir dakika dur. Şu sesi biraz kısayım. Bu herhalde bekçi. Güvenlik değil mi bu?
Güvenlik. Mister P.
mister P bende vardı eski. Shelly'yi alacaktır. Bu Shelly mi?
Hı Jesse.
Jesse'ymiş.
Watch out, here I come.
Almaz.
Almayacak.
I'm too good.
Arkadaşlar.
We shall meet again.
Kanalıma abone olun, like atın.
Evet. Bildirimleri açmak isteyenler açsın.
Abi bu Shelly mi?
Yok, Mortis.
Nereden biliyorsun lan?
Şeline. Yok.
Aa, Mortis'e bak ne yapıyor lan?
Ne yap?
Çantayı çıkardı. Ems. Oh no. <laughs> Onun gibi değil mi?
Hı.
Hepsi okula geldi. Sonra dışarı çıkalım mı?
Hı hı.
Bu cin değil mi? Rosa. Sandy. Nasıl gülüyor? Eee! Nani'nin ultrisi kopya çekiyor. Arkadaşlar bir dahaki videoda da Ömer'le gülmeme challenge'ı gelecek.
Hayır ya, olmaz mı? Olmaz.
Tamam.
Dövüyorlar.
Birbirlerine satışıyorlar. Ems bir şeyler yapıyor. Leon. Leon'un görünmez şeyi vardı ya.
Öldü. <laughs>
<laughs> Tik öldü. Sekiz bitti. Bitti. Max de enerji içip duruyor. Hızlı yazıp. Vakti daralıyor. Sprout da yapıyor. Penny de şey yapıyor. Ve bitmiş bulunmakta. Eksi üç yedi.
E peki şöyle.
Oha, herkes eksi yedi. Leon eksi beş. Oha la. Bak diğerleri bak birkaç tanesi artı almış, diğerleri hep eksi yemişler.
Hı?
Neyse arkadaşlar, umarım video...
Pem'den öğretmen olmaz.
Aynen. Şimdi bir tane daha animasyon bak. Arkadaşlar şimdi bir tane daha animasyon var, onu da izleyelim. Bu arada arkadaşlar bunları şeyden istiyoruz. Barutu Art'tan abone olabilirsiniz. bir milyon
Değil ne bu, bu tattan işlemedik.
şöyle yapalım. Arkadaşlar ben bu videoyu eski kanalımdan da çekmiştim. Bana orada on yedi yazmıştı değil mi?
Ha evet.
Piper çıkmıştı oradan. Pem'den öğretmen olmaz ki. <laughs> Yıldız gücü çıkardı, ona sevin. <laughs> Şöyle yapıyor. Bu Colette mi bu? Colette benim yeğenimde var. yetmiş yedi yazdı, Colette çıktı.
yetmiş yedi altı.
Evet. Ginny ile öpüşmek istiyor. O sırada Pam oh no. <laughs>
Oh no. <laughs> iki altı iki dört.
Ben istiyorum Ömer konuşsun.
Evet.
Ben dalıyorum ya o yüzden.
Arkadaşlar bu kanalın sahibi benim.
Hı, aynen.
<laughs> Şunlara bak. Arkadaşlar Spike onları yapmaya çalışıyor.
Arkadaşlar eğer ben, bana bir şey olursa kana...
Müdür. Müdür kim bu mu? Ama Spike, Spike Bull'dan daha güçlü.
Bunun da bir tane gücü var. Dipten alıyor.
Kendisine yıldız çıkar.
Bir tane daha şunu açalım şimdi de.
Aa benim şey değil mi? Dık dık diye ses çıkıyor ya.
Aa, Among Us. İkisini de aynı anda.
Basıyor. Oha. Çüş.
Git ya. Ben bir kez bunu yaptım biliyor musun? O hiç olmadı öyle bir şey. İlla bir tanesine girdik bastığına.
Brawl Stars'a mı girdi?
Yok, Among Us'a da girdi. Yok, Brawl Stars'a girdi.
Giremez iki aynı anda.
Hayır, ilk başta Brawl Stars'a. İlk başta neydi? Among Us'a girdi. Ondan sonra çıktım yine yaptım. Ama neydi? Brawl Stars'a girdim.
Kesemiyor. Cini impostor olduğu için. Cini'yi hiç sevmiyorum ben ya. Çok kötü karakter. Değil mi?
Hı hı. Bu güzel karakter lan.
Ben hiç sevmiyorum. Ben sevmiyorum onu. Oha. <laughs>
Lan var ya, onu gebert. <laughs>
Nani mi bu?
Nani.
Nani'yi severim.
Gitti. <laughs> Selam verdiler birbirine. Selam. Vente giymemesi lazım. Giyme vente. O da sıkışırsın. Sen çok dombilisin. Oğlum giyme lan, sen dombiliydin.
Aynen sıkışır.
Salak ya. <laughs> Nani'ye bak.
Bir de gülüyor üstüne.
<laughs> Herkes görevleri bitince ne yapacaksın?
Görevleri bitiriyor, onlar kazanıyor.
Hı hı.
Bu da uyuyor. Burada bir şey yapmıyor.
Ay çok kötü olur.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
En büyük korkum yüksek bir yerden düşmek. Benim.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
El, neydi, kaç saattir? İki saatte arkadaşlar bir şey yayınladık. Kamera arkası yaptık. Şimdi de bir tane daha video attık. Bir tane daha video attık. Tam üç tane video. Bir, iki, beş tane video geliyor arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Neyse
Beş, beş. Bu beşinci video. Like atın ha.
sizleri, sizleri seviyorum arkadaşlar. Şarkı da geliyor. Hoşçakalın. Bay bay. Yüzümü de gösterdim. Bay bay.
Şey.